Kahramanların önünde bebeği beslemek için sorumlu bir görev var. Peki ne istiyor? Küçük kız patates kızartması istiyor. Tamamdır. Şimdi yapacağım. Tarifi biliyorum. Sanırım biraz yağ koymamız gerekiyor. Daha fazla dolduracağım. Daha şişman ve daha lezzetli olacak. Bu şekilde kesinlikle her şey çok iyi kızarır. Tüm paketi böyle dökeceğim çünkü bir sürü patates kızartması olmalı. Torunum ne yapıyorsun? Aa, hayır, şimdi yanacak. Ateşi çabucak söndürmemiz gerekiyor.
Oh my God.
Of, YouTube'daki tariflerde böyle bir şey yoktu ama. Neredeyse mutfağı yakıyordun. Büyük annenden ders almalısın. Şimdi birazcık yağ alıyoruz. Biraz yağ döktükten sonra ateşi biraz azaltıyoruz. Ve patatesleri kızartıyoruz. Mükemmel oldu. Ne kadar iyi oldu. Bunların hepsi torunum için. En lezzetli Heinz ketçapı ekleyeceğiz. Patates kızartması ve ketçap mükemmel bir kombinasyondur. Torunum için bunu biliyorum. Bu yemekte kaç kalori var? Aman tanrım. Şimdi size nasıl yapılması gerektiğini göstereceğim. Fazla yağdan kurtuluyoruz. Sonra patatesleri bir parça kokulu pastırmaya sarıyoruz ve bunu böyle büküyoruz. Sardık ve üzerine bir damla kızılcık glutensiz böyle reçel ekliyoruz. Ve biberiye dalıyla süsleyeceğiz. Mutfak sanatının başyapıtı hazır.
Hmm.
Ben daha ilginç bir şey buldum. Trolle muzlu marshmallow patateslere çok benziyor. Her şeyin üzerinde çilekli şurup eklerseniz ketçaplı patatese benzeyecek. Ama tatlılara bayılır kardeşim, o yüzden sevecektir.
Oh.
Sonunda her şey hazır. Bebek zaten çok aç.
Wow!
Büyük annenin yemeğine dikkat edin. Klasik patates kızartması ve ketçap. Gerçekten lezzetli görünüyor.
Hmm.
Gerçek gurmeler için yemeği nasıl sevecek acaba? Şef alışılmadık bir tarif aldı. Ama bunu galiba sevmedi bebeğimiz. Ve ablasının bir hediyesi kaldı. Patates ve ketçap gibi görünüyor ama bu çilekli, şuruplu, tatlı bir marshmallow. Harika oldu. Kim kazanacak acaba? Evet, bu büyük annenin yemeği. Evet, oley büyük anne, aferin. Ay, bir şey sıkıştı. Şimdi küçük kız ne yemek istiyor? Vay canına, o sushi istiyor. Aa, bu ne böyle alışılmadık bir şey. Bunu nasıl pişireceğimi bilmiyorum. Gösterin bakalım büyük anneye. Önce pirinci özel bir şekilde kaynatmanız gerekiyor. Tamamdır, gerisini kendiniz yapın. Yapacağım. Büyük anne pirinç pişirmeyi biliyor tabii.
İğrenç yosunlu sushi mi? Hayır, yine tatlı bir şey yapmayı tercih ederim. Ya da tatlı ve ekşi. Bu tatlı ve ekşi dillerini alalım ve sos yerine krem şanti ekleyeceğim. Ve üzerine jelibon gözleri ve Haribo jelibonları. Harika, böyle bir şey lezzetli rengarenk sushi gördünüz mü? Neyse. Şimdi nori yaprağını alıp ikiye bölmemiz gerekiyor. Ay bu ne kuru bir şey, paramparça oldu. Bunu nasıl yaptın? Çünkü ben bir profesyonelim büyük anne. Sonra her şeye böyle kesiyorum ve üzerine koyuyorum. Böylece sushi yapıyorum. Dikkatlice sarıyorum. Ve büyük anneden daha iyi güzel yemek yapıyorum. Baksanıza klasik Philadelphia sushisi hazır. Büyük anne böyle sushi yapamıyor. Ay bu ne, kalıplarda kalmıyorlar. Ah biliyorum. Bunun içine salatalıkları koyacağım. Hem lezzetli hem sağlıklı. Bu tarifi hatırladığım iyi oldu. Zaman doldu. Tadına bak. İşte portakalı soydum. Bunun tadına bakacağım. Bakalım şef ne yapmış. Çok iyi görünüyor. Evet, tadı da mükemmel. Tamam, kocaman ve parlak sushi abladan gelmiş ve çok lezzetli. Çok iyi. Bence onları seçti. Of ya, hiç benimkini denemedim bile. Büyük anne uyuma. Torunun yine lezzetli bir şeyler istiyor. Tatlı çikolata kokteyli istiyor. Bu benim en sevdiğim tarifim. Birkaç buz küpüne ihtiyacım olacak. Şişeye böyle döküyorum. Ve Starbucks'tan ağzına kadar sütlü çikolata ekleyeceğim. Ve el mikseriyle süt köpüğü yapacağım. Ay neler oluyor? Üzgünüm büyük anne, bilerek yapmadım. Büyük annenin elindeki bu şey de ne? Hazır kahve mi? Ah, bunu gerçekten torununa mı verecek? Evet, sanırım büyük anne başarısız olacak. Şimdi ise devam edeceğim. Krem şantiyle süsleyeceğim ve sık sık kendime böyle tarifle yemek yaparım. Bu arada kendini de unutmayın. Şimdi ise üzerine kurabiye dökeceğim. Oraya tam gereken. Mükemmel, her şey hazır. Çikolatalı kokteyl hazır. Ah, kim böyle kahve yapar? Korkunç bir şey. Taze kahve çekirdeklerine ihtiyacımız var. Her şeyi bir gram kadar ölçüyorum. Taneleri küçük kırıntılara öğütüyorum. Sonra Fransız basasında demliyorum. Kahve mükemmel olacak, inanın bana.
Sadece biraz süslemek kaldı. Süt köpüğü yardımcı olacak. Ve kar tanesi şeklinde süsler ve hazır. Mükemmel. Geçen sefer senin mücevherlerini sevmedi.
Oh my.
İçeceklerinin tadına bakmak zamanı ve eli kendisi güzel bardağa uzanıyor. Bu harika bir kokteyl. Ayrıca üzerinde lezzetli kurabiye de var. Mükemmel.
Hmm.
Aa, hazır kahve hakkında aynı bir şey söyleyemez. Büyük anne torununu hiç mutlu etmedin. Ah, şefin kahvesi hoş kokulu. Ama tadı hiç de güzel değil. Bebek bu güzel kokteyli seçiyor. Evet, ben kazandım yine. Sizin için bir sonraki görev davul sesi waffle. Ne o öyle? Ve bu tarifi biliyorum. Yumurtaları kıracağız. Şeker ekleyeceğiz. Daha fazla olabilir. Böylece waffle'lar daha tatlı olacak. Ve hepsini böyle çırpıyoruz. Of, biraz yoruldum. Sanırım bu kadar yeter. Şimdi un ekleyebilirim. Aa, hapçi. Ay, büyük anne özür dilerim. Yine seni kirlettim. Daha fazla un, daha fazla waffle. Aa, belki o kadar da gerekmiyordu. Fazla olanları geri koyacağım. Ah, bu şekilde hiçbir şey başarmayacak. Ama eski, denenmiş ve gerçek büyükannenin tarifi kesinlikle çok iyi olacak. İşte şimdi hamuru waffle makinesine dökebilirim. Benimki de neredeyse hazır. Mükemmel pembe waffle'lar olacak. Peki bebeği nasıl besliyorsunuz? Sağlıklı şeyler gerekiyor. Tamam, şekeri attık ve bunu şimdi rendeleyeceğim. Üzerine yumurta ve hamur yapabiliriz. Bunu bir mikserle çabucak yapacağım. Ah, ne kadar çirkin görünüyor. Ve süper sağlıklı waffle'larımızı böyle kızartıyoruz. Katılımcıların yemekleri nasıl da farklı olmuş. Ah, nasıl da güzel kokuyor. Her şeyi kendim yemek istedim. Güzel bir şekilde süslemek gerekiyor. Krem şanti ve meyveler. Harika oldu. Bu ne böyle? Aa, tam ihtiyacım olan şey bal ve üzerine bir parça tereyağı. Ay, ne kadar güzel, ne kadar iyi.
Oh my.
Waffle'ları çıkarma zamanı. Yeşil, sağlıklı. Güzel bir servis eksik sadece. Böyle kestim ve süsledim.
Bellissimo. Yine de sevmedim. Al torunun tadına bak. Bu waffle'lar tam istediği gibi görünüyor. Ve ama içinde sıra dışı bir dolgu var. Hı, yumurta mı? Hayır, kabuk mu? Bunu yaparken dikkatli olmalısın. Bu ne böyle yeşil renkte? Aa, üzerinde çimen mi var? Yine de bir parça tadına bakacak. Çok küçük bir parça. Güzel kokuyor. Aa, ama tadı iğrençmiş. Bu waffle'lardan ne bekliyor? Vay canına. Görünüşe göre bebek onları çok sevdi. Ah, işte bu kazanan geldi. Yaşasın, bunlar benim.
Saat çalıyor, yani kalkma zamanı. Bakalım bugün günlerden ne? Aa, unutmuşum. Günlerden Cadılar Bayramı. Bu iyi bir haber. Korkunç şakaların zamanı geldi. Önce biraz makyaj yapmamız gerekiyor. Bir balona, beyaz bir beze ve siyah bir kaleme ihtiyacım var. Bak, bu gerçek bir hayalet. Bu kadar gerçek olmasını ben bile beklemiyordum. Mia'nın odasını asacağım. Harika, hala uyuyor. Çok şanslıyım. Kaybedecek bir dakikam bile yok. Hayaleti buraya burnunun dibinde bırakacağım. Hepsi bu değil. Gerçekten korkunç eldivenlerim var. Başardım, harika. Bugün şans benden yana. Geriye kalan tek şey balonları yere saçmak. Üzerlerine basarsa ne olacağını hayal edebiliyorum. Ve son dokunuş, slime çok iyi esniyor. Onu elimden bırakmak bile istemiyorum ama şakam için ona ihtiyacım var. Pekala, bu kadar gitmem gerek. Son olarak kapıyı bir tuğla şeklinde posteriyle kapatacağım. <laughs> Bu da ne böyle? Anneciğim, bir hayalet tarafından saldırıya uğradım. Bir dakika. Bekle bir saniye, gerçek gibi görünmüyor. Muhtemelen hepsi Suzy'nin işi. Ellerime ne oldu? Sakin ol Mia. Panik yapma. Muhtemelen sadece eldiven. Pekala, Suzy ile ilgilenme zamanı. Ne yaptı o? Ah, yüzüm ne halde? Kahretsin. Ne korkunç bir gün ama. Hadi Suzy. Duvar mı? Bu duvar da nereden geldi? Bu saçmalık. Selam Mia. Cadılar Bayramı kutlu olsun. Bunu sen istedin Suzy. İntikamımı alacağım. Şaka yapma sırası bende. İnan bana seninkinden çok daha korkunç olacak. Ortasında delik olan ahşap bir masa ve siyah kumaş kullanacağım. Bence şimdiden oldukça acımasız görünüyor. Şimdi ortada üstüne büyük bir kova patlamış mısır koyacağım. Alt kısmını da çıkaracağım ve patlamış mısırı dolduruyorum. Ah, harika, yarısı bitti. Makyajımı nasıl buldunuz? Yine de güzel değil mi? Ürkütücü bir atmosfer yaratmak için bir korku filmi açmanız ve ışıkları karartmanız gerekiyor. Şimdi tam bir sessizlik. Ben masanın altına saklanırken siz sadece izleyin.
Aa, bir korku filmi harika. Ben de izlemek istiyordum. Burada patlamış mısır da var, harika. Bu da ne böyle? Hayal mi görüyorum? Sürpriz! Aa, parmağımı kim ısırdı? Ne oluyor be? Kutuda bir şey mi var? Bildin! Kaçmam lazım. Üzgünüm Mia ama şimdi durmayacağım. Yapacak daha çok şakam var. Bir sonraki için sahte bir el kullanacağım. Tıpkı gerçeğine benziyor. Alet çantası nerede? Matkap almam gerekiyor. Duvara bir şey asacağım. Bayram partisi için evi dekore etme zamanı geldi ama hiçbir şey çıkmıyor. Yardıma ihtiyacın olduğunu görüyorum. Bak bende ne var? Bırak ben yapayım. Teşekkürler Suzy. Ay, hapşırmak istiyorum. Olamaz. Kolumda bir delik var. Yardım edin bana. Ne yapacağım şimdi Suzy? Anneciğim, ne büyük bir delik. Kendimi kötü hissediyorum. Yuttu. İşe yarayacağını biliyordum. Bu Suzy'nin eli mi? Bu gerçek değil. Yine kandırıldım. Pekala, karşılık verme zamanı. Bakalım bende ne varmış. Evet, sanırım kel kafam bir sonraki şakam için mükemmel. Tam oturdu. Üstüne biraz silikondan beyin koymalıyız. İyi görünüyor ama bir şeyler eksik. Mesela kan. Kırmızı boyayı alıp beyaz bandajın her yerine sürdükten sonra dikkatlice başımın etrafına saracağım. Bu beni de korkuturdu gerçekten. Korkunç. Suzy şüphelenmesin diye peruk takacağım. Bence bana çok yakıştı, çok tatlı. Ve son dokunuş, onu arkaya bırakacağım. Suzy'yi tahrik eder. Merhaba Mia, otur ve benimle korku filmi izle. Sanki yuttu. Birinin saçını çekmeyeli uzun zaman olmuştu. Bu da ne böyle? Sanırım Mia'nın tüm saçlarını kopardım. Sürpriz! <laughs> Bu çok komik. <laughs> Yaptım. Şeker mi şaka mı? İlk misafirlerimiz geldi. Merhaba senin için. Aslında biraz şeker alman gerekiyordu. Hepsine değil. Neyse, ona bir ders vereceğim. Özel çikolatalı yumurtalar yapacağım. Gerçek olanları alacağım. Her birini tahta bir çubukla deleceğim ve çikolataya batıracağım ve ambalajına ekleyeceğim. Harika oldu. Şeker mi şaka mı? Yine sensin. Burada yeni ikramlar yaptım. Bakalım beğenecek misin?
Ne yakalayış ama. Görünüşe göre ellerindeki her şeyi çaldım. Kinder sürprize bayılırım. Ey, bu da ne böyle? Bu çiğ yumurta. İğrenç. Bunun tadını aldım ve durmak istemiyorum. Yeni bir şaka yapmalıyım. Cadılar Bayramı'nın nihai sembolü olan bal kabağını kullanıyorum. Mükemmel bir bal kabağı kafam var. Şimdi tek yapmam gereken içine mum koymak. İşte böyle. Sanırım onu Suzy'nin yatağının altına koymalıyım. İyi ki burada değil. O gelmeden acele etmeliyim. Harika. Meşale yerinde ama hepsi bu kadar değil. Suzy'nin spor ayakkabılarına ve biraz kırmızı boyaya ihtiyacım olacak. Halıda kanlı ayak izleri bırakmak için tabanlarına bulaştıracağım. Bu klasik şaka gibisi yok. Taban hazır. Halının üzerine koyuyorum ve gidiyorum. Bugün çok yoğun bir gündü. <laughs> Yorgunum. Bu da ne böyle? Kana benziyor. Anneciğim korkuyorum. Odamda biri var. Yatağın altında saklanıyor. Hemen çık dışarı. <laughs> Çok kolay etkileniyorsun Suzy. Neden yine senin şakan olduğunu düşünemedim. Gülmeyi kes Mia. Al bakalım. Vurma, ıskaladın. Sadece şaka yapıyordum ve bana yastık fırlatıyor. İntikama ihtiyacı var ve bunu nasıl yapacağımı biliyorum. Bu bembeyaz havluyu alacağım, yere sereceğim ve üzerine kanlı el izleri bırakacağım. Bunun Suzy'yi dünyadaki her şeyden daha çok korkuttuğunu fark ettim. İşte istediğim etki bu. Harika. Bu arada ellerime boya sürmek çok iyi hissettiriyor. İşe yaradı. Şimdi havluyu asabiliriz. İşte böyle hiçbir şeyden şüphelenmeyecek. Ama başka bir şey düşünmeliyiz. Sadece bir havlu yeterli değil. Doğrudan duş başlığına kırmızı boya eklersek ne olur? Bu kesinlikle Suzy'nin ödünü koparırdı. İşe yaradı. Ve en iyisi hiç kanı bırakmadım. Kanlı duş onun için tam bir sürpriz olacak. Bir başka parlak fikir daha. Aynaya korkutucu bir sabun mesajı bırakacağım. Bu Suzy için bardağı taşıran son damla olacak. Seni izliyorum. Bence bu yeterince uğursuz. Suzy'nin şakalarıma nasıl tepki vereceğini görmek isterim. En önemlisi beni erkenden açığa çıkarmayın. Günün yorgunluğunu atma zamanı. Duş her zaman rahatlamama yardımcı olur. Ne hoş bir su. Ama neden kırmızı? Kan mı bu? Mia yine yapıyor olmalı. Şimdi dışarı çıkıp onu bulacağım. Hayır, havluda kan izleri var. Bu ne böyle? Biri beni takip ediyor. Bu bir kabus. Buradan çıkmam lazım.
Şey, hey oynama onunla. Ben sizden bana bir donat yapmanızı istiyorum.
Tamamdır. Ben hazırım.
Ay sevgili torunum. Senin için her şey yaparım. Donat makinesinde donat yapacağım. Çok hızlı ve kolay olacak.
Ya bunu ben bile yapabilirim. Benim donatlarım renkli olacak. Çünkü bu şekilde çok daha eğlenceli.
Torunum, hayal gücün çok geniş.
Ay, bu ne ya? Gerçek donatların nasıl olması gerektiğine bakın. Siyah ama lezzetli olmalılar. Siyah en çok kırmızı yakışıyor. Üzerine de biraz beyaz ekleyeceğim. Böylece daha da güzel görünecekler. Şey, bana yardım etmelisin. Bana derin bir tabak getir. Tamamdır. Üzerine çilek şurubu dökeceğim. Sonra şırıngalara koyacağım. Neden mi? Şimdi göreceksiniz. Büyük anne, bir numara ister misin?
Ay ne yapıyorsun? Hadi kendine gel.
<laughs> Bu bir şuruptu.
Ya neden yaşlı birisini bu şekilde korkutuyorsun?
Hadi ama bu sadece şurup. Torunun iyiliği için çalışıyorum. Sadece lezzetli değil, aynı zamanda güzel görünmeleri gerekiyor.
Evet, bana böyle bir şey getirseler ben bayılırım. Şimdi size normal bir donatın nasıl görünmesi gerektiğini göstereceğim. Öncelikle onların siyah olmasına hiç gerek yok ve güzel görünmeleri için biraz pudra şekeri yeterli olacaktır. Ne kadar güzel olduğuna bir bakın.
Güzel olan benim donatlarım. Onlara bir kez bakmanız bile kendinizi iyi hissettirir.
Hmm.
Ama onları daha da eğlenceli hale getirmek için üzerine neden biraz süslemeyelim?
Gerçekten önce şu lanet kavanozu açmalıyım. Hadi ama. Ay çok komiksin canım.
Ah, önemli olan donatların üzerine olması. Margot kazananı seçme zamanı geldi.
Vay be. Wednesday kendi tarzında donat yapmış. Oldukça ürkütücü görünüyorlar. Ama aslında oldukça lezzetliler. Şurup şırıngaları da harika bir fikir. Büyük anne, şimdi senin donatlarını deneyeceğim. Yalan söylemeyeceğim. Fena değiller ama çok kolay bir şey. Rebecca'nın donatları çok ilginç görünüyorlar.
Hmm, bunlar şimdiye kadar tattığım en lezzetli donatlar. Tebrikler ablacığım. Teşekkürler Margot.
Hmm. Ay Wednesday, yaşlı kadını korkutmayı kes.
Bu turda bana bir kokteyl yapmalısınız.
Tamamdır.
Hiç sorun değil. Tamam. Kazanmamak için tek seçenek Margot'un en çok sevdiği şeylerden bir kokteyl yapmak. Örneğin toxic waste şekerleri. Ama şekerlere ihtiyacım yok. Bu tatlıları sıvı bir kütle haline getirmeliyim. Her neyse onları eritmem lazım. Hazır. Açıl. Şimdi. Evet olmuş. Bonibon şekerini ekleme zamanı. Hiç şüphe yok ki herkes bu şekerleri çok sever. Ama önce renklerine göre ayrılmaları gerekiyor. Ve sonra renkli ve lezzetli fincanlarımızı güzelce dağılabilirler. Ve şimdi Sprite zamanı. Ay nasıl da açsam şunu? Olmuyor. Evet, bunun için saç tokamı kullanacağım. Ay, ya nasıl da ıslak ve çok şireli. Ah, iyiyim. Az önce Sprite'le duş aldım. Ama hepsi bu kadar değil. Krem şanti de ekliyoruz. Biraz şeker de zarar vermez. Tadam! Yaptım. Ay aferin sana. Ama senin kokteyllerin hiç de sağlıklı değil. Margot'un vitaminlere ihtiyacı var. Bu yüzden kokteyl mümkün olduğunca sağlıklı olmalı. Vitaminler en çok sebzelerde bulunur. Harika. Böyle ekleyeceğim ve ondan smoothie yapacağım. Müthiş kokuyor. Eminim Margot çok sevecektir.
Şüpheliyim. Smoothie'me çilek şurubu ile başlayacağım. Çok daha güzel olması için hepsini bardağın üzerine dökeceğim. Sırada ise renklendirmek için biraz yeşil şurup kullanacağım. Şey, yine yardımına ihtiyacım var. Krem şantiyi benim için çal.
Bir gün bu şeyi parçalayacağım. Çok ürkütücü. Ayrıca kremamı da çaldı. Seni izliyorum.
Teşekkürler. Doğru olanı yaptın. Sadece şaka yapıyorlar. Son olarak kokteyle krema ekleyeceğim ve tabii ki neden jelibon gözle süslemeyelim? Bence çok güzel oldu. Margot afiyet olsun.
Vay canına, Wednesday'in her zamanki gibi çok orijinal bir servisi var. Hmm, lezzetli olmuş. Bu jelibon da pastanın püf noktası. Daha doğrusu gözü.
Oh.
Ya büyükanne bana yine bütün sebzelerden bir karışım mı yaptın? Ha, o iğrenç şeye dayanamadığımı biliyorsun. İğrenç. Aa, ablacığım yine harika bir şey yaptın. Hadi tadına bakalım. İnanılmaz bir şey. Ablacığım sen kazandın.
Yaşasın, yine kazandım.
Bu kez beni lezzetli bir makarna ile şaşırtın.
Okay. Birkaç fikrim var.
Büyük anne uyumayı kes. Yemek yapma zamanı. Makarna mı? Çok kolay. Torunum için spagetti yapmaktan daha kolay bir şey yoktur.
Tenceredeki suyun sıcak olup olmadığını nasıl anlarım biliyor musunuz? Bana şey yardım edecek. Ya neden böyle gitmek istemiyorsun? Zaten hissetmiyorsun. Hmm, su sıcakmış. Yani spagetti indirebilirim.
Ya ben kendim yapmak istiyorum. Bunun için una ihtiyacım var. Ah! Evet, artık herkesin unu var. Ya kızma büyük anne, bilerek yapmadım. Hamurum yoğrulması gerekiyor. Bunu yapmak için una bir çiğ yumurta ekleyin. İşte böyle.
Ve iyice karıştırın. Tamam, hazır.
Spagettinin parlak olması için hamuru renklendirmem tam gerekiyor.
Daha sonra hamuru özel bir makinede açın.
Ve sonra aynı makinede spagetti şeklinde dilimleyin.
Harika oldu. Rengarenk makarnam neredeyse hazır.
Bence her şeyi sevgiyle yapmalıyız. Gerçi buhar yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Ne oldu?
Hayır, abartmadım büyük anne.
Ay ne kadar da ben. Ay korkunç. Wednesday bak. Bu manzara senin hoşuna gider. Teşekkürler canım peçete için. Devam edebilirim. Lezzetli bir şey olmalı.
Aferin büyük anne. Çok sıkıcı görünüyor. Spagettiyi nasıl daha ilginç hale getirebileceğinizi biliyor musunuz? Onları siyaha boyamalısınız. Büyük anne bana ilginç bir fikir verdi. Neden yemeğime ketçap ve ürkütücü bir göz eklemiyorum? Bu fikir hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu çok korkutucu. Ben olsam onu yemezdim.
Ya benim rengarenk makarnama bakın.
Wednesday, beni korkutmayı keser misin artık? Porsiyon yine çok ilginç ancak makarna lezzetli değil. Büyükanne ketçaplı klasik bir spagetti yapmış. Oldukça lezzetli. Ay benim kuzum.
Oh my.
Umarım bu spagetti sadece güzel görünmüyor. Aynı zamanda lezzetlidir de. Ay müthiş.
Bunu özellikle senin için yapmaya çalıştım.
Ablacığım sen kazandın.
Yaşasın.
Ay Wednesday, neredeyse unutuyordum. Özellikle senin için bir toka getirdim. Bence sana çok yakıştı.
Böyle bir ıvır zıvır şeyleri takmam.
Oh.
Bu sefer benim için bir Sezar salata yapın.
<laughs> Çok kolay.
Salata yapabilirim. Deneyeceğim. Sezar için en önemli şey lahanayı, tavuğu ve tabii ki galeta ununu bolca kullanmamız gerekiyor. Bu arada çok sertler. Ayrıca neden biraz da peynir rendelemiyoruz? Margot'un ona bayıldığını biliyorum.
Margo'ya bir bahar hediyesi vereceğim. Sezar olmayacak ama sanırım uzun saplı yenilebilir çiçeklerimi sevecektir.
Wednesday, bak ne güzel bir fikir.
Hiç de havalı falan değil. Asıl benim fikrim gerçekten güzel. Salatayı doğrudan biberlerin içinde pişireceğim. Tüm malzemeleri soyuyorum. Kesinlikle salatalıktan dil yapmalıyız ve zeytinlerden de göz. Şu yaptığım şirin kurbağaya bakın.
Bakalım bu sefer ne hazırlamışsınız? Vay canına Rebecca, gerçekten harika bir şey bulmuşsun. Ama tadı sıradan sebzelere benziyor. Aa, işte benim büyük annem. Nasıl da lezzetli bir Sezar yapmış. Hep olduğu gibi. Gerçekten çok lezzetli. Wednesday, bunlar ne? Zeytin mü? Aa, onları tahammül edemiyorum. Ey, büyük anneye kazandığın için tebrikler. Sonunda tam gereken. Ay sırtım.